Bakın merhaba Yüksel. Merhaba arkadaşlar. Bugün squşileri göstereceğiz.
Hadi başlayalım. <laughs> Gel. Göster ilk. İstediğin gibi göster. Hadi. Göster.
Divanın kafasını.
Tamam hadi göster. Jigglypuff.
İlk önce pizzanın kafasından Yunus.
Pizza. Sonra bir tane Yunus var. Sonra Jigglypuff var. Sonra bir tane daha Yunus. Sonra anahtarlıktan bir dondurma. Sonra böyle böyle dinozor var. Böyle pörtlüyor, içinden şey çıkıyor. Orbis çıkıyor. Sonra elma var. Al bakalım. Sonra böyle şekerlemeli donut var. Sonra bir kedi var. Pembiş, çok tatlı pofuduk bir kedi. Ah ah dur, emojiyi de aldın. Sonra burada bir tane emoji var ve bu çok sert. Bir tane daha, bir de çilek var. Bu da çok sert. Sen de göster.
Gösteriyorum.
<laughs> Sonra bir tane ayak. Sırıtan. Bir tane gülen.
Bu şeytan.
Karpuz. Sonra bir tane dondurma var. Al bakalım. Bir tane böyle bir şey.
Ananas.
Ananas. Ananas. Kruvasan.
Kruvasan.
Ve çok yumuşak kruvasan. Bir tane böyle ekmek.
Ekmek.
Bir de dondurma var.
Dondurma.
Dondurmanın, dur ablacığım. Dondurmanın yavrusu. Bu da Yunus'un yavrusu. Yunus'u da ver. Yunus'u da ver. Heh. Şöyle. Bunun adı başka bir şey aslında ama ben adını unuttuğum için siz yorumlara yazın.
Ama onun yavru ananası yok.
Evet, ananası yok onun. Bu da böyle çok güzel. İçinde Orbeez var. Şimdi size bir şey göstereceğim.
Ne gösterdin?
<laughs> Evet, bu kadar squishy'miz var. Böyle. Arkadaşlar bizim squishy'lerimiz bu kadar. Ben bir daha göstereyim şöyle yakından. Çilek. Dur ablacığım. Ablacığım dur. Sonra böyle ayak var. Ay, kedi düştü. Lina bunu boyamış. <laughs> Bir tane dinozor. Bir tane. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Görüşmek üzere.